Gıllı bu tarafa bak oğlum. <laughs> Gıllı. Aha. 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 Aferin oğluma. Aferin Gıllı'ya. Gıllı tet ver. Hadi oğlum. Pati ver. Gıllı pati. Aferin oğlum, gördünüz mü? Bak. Gıllı. Oh, Gıllı aslan aslan aha. Aferin oğluma. Hadi Gıllı. Son bir kez daha pati verecek misin oğlum? Hadi baboş. Pati ver. Aferin. Hadi pati. Hadi oğlum. Pati ver. Gıllı pati. Pati. <laughs> İnat etti belli ki. Ayaklarındaki yaralar yavaş yavaş kapanmaya başladı. Ciddi bir şey kalmadı. Henüz sprey sıkmadan bunu çekiyorum ki net belli olsun yaranın ne şeyde olduğu. Herhalde en fazla bir iki aya böyle serimler çöktüğü zaman bayağı toparlamaya başlar. Koca oğlan Gıllı. Gıllı. Nereye? Gıllı. Aferin. <laughs> Uy.